Şef Değil Anneyim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarif hazırladım. Ev yapımı sac kavurma. Dilerseniz bu güzel tarifin yapımına hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bu güzel tarifin malzemelerini de sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Şu şekilde doğranmış, gördüğünüz gibi olabildiğince küçük kuşbaşı diyeceksiniz kasabınıza. Dana etim var. Aynı şekilde yine kasabınızdan mutlaka ve mutlaka kuyruk yağı isteyin. Acayip bir lezzet katacak. Zaten birazdan yapım aşamasında da göreceksiniz. Şimdi kış olduğu için aslında normalde ben domates kullanıyorum. Hatta şöyle iki tane, üç taneye yakın şöyle büyük büyük doğranmış domatesler kullanıyorum ama malum kış ayındayız. Ne rengi var, ne tadı var. Ben de yazdan yapmış olduğum domates sosumla bugün sizlere pişireceğim. Tabii ki içine olmazsa olmaz baharatlarım, kırmızı toz biber bolca kullanacağım. Kekik ve tuz ilavesi olacak ama siz acı seviyorsanız içerisine karabiber, pul biber ilave edebilirsiniz ama ben bugün kullanmayacağım. Zaten baharat kısımları tamamen opsiyonel, size bağlı. Görmüş olduğunuz gibi tereyağı. Yine aynı şekilde içine ilave edeceğim. Özellikle biber kısmında yine göstermek istiyorum, söylemek zorundayım. Şimdi normalde kırmızı biber ve sabah kahvaltılarında kullanmış olduğum kıl biberlerden de kullanıyorum ama malum el yaktığı için, fiyatları bayağı bir yüksek olduğu için işin açıkçası almadım. Evde iki tane dolmalık biberim kalmış. Ben de değerlendirmek istedim. İçine ben de dolmalık biberlerimden doğramış olduğum böyle biberlerimi ilave edeceğim. Ama sizde varsa ilave edebilirsiniz. Harika bir lezzet katıyor. Ve son olarak şu şekilde yemeklik doğradığım iki tane büyük soğan, neredeyse sekiz dokuz diş göreceksiniz zaten. Bolca sarımsağa ihtiyacım olacak. E ne yapalım? Hadi hiç vakit kaybetmeden bu güzel tarifin yapımına bir an önce başlayalım. Yapmamız gereken ilk işlem tabii ki ocağımızın altını açacağız. İlk olarak biliyorsunuz malzemelerimi sizlerle paylaşırken demiştim. Bu tarifin lezzeti tamamen işte bu kuyruk yağında saklı. Lütfen ıy mıy yapmayın. Bunsuz denemeyin derim. Gerçekten lezzeti şahane olacak. Hiçbir işlem yapmayacağım. Tavama güzelce kuyruk yağlarımı aldım. İyice erimesini sağlayacağım. Ben bir çelik tava kullandım. Eğer sizin evinizde sac varsa çok da güzel olur. Gerçekten tam sac tava görünümü olur. Oldukça yüksek ateş. Buradaki yine hep ara ara söyleyeceğim ama püf noktalarını atlamadan da geçemeyeceğim. Biliyorsunuz et yemeklerini yaparken köfte, et bu gibi işlemlerde lütfen ocağımızın altını kısmayalım. Yapılacak en büyük hatalardan bir tanesi. Çünkü et ne yapacak? Kısık ateşte suyunu salacak ve sonrasında çok sert bir et ve lezzetsiz bir et olacak. Dolayısıyla gördüğünüz gibi ısım oldukça yüksek. Şimdi kuyruk yağları iyice eriyene kadar karıştırma işlemine devam ediyorum. Gördüğünüz kuyruk yağlarım Neredeyse birçok kısmı eridi ama özellikle de bırakmak istiyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden etlerimle buluşma zamanı. Evet, çelik tava olduğu için hızlı bir şekilde karıştıracağım. Altına tutmaması için. Sen de gel buraya. Evet, sürekli karıştıracağım. Yüksek ateş zaten sizler de o cos sesini duyuyorsunuz. Gerçekten çok lezzetli bir kavurma olacak. Harika olacak. Zaten gördünüz, bakın et miktarım çok fazla. O tavamın dibinde bırakmış olduğum kuyruk yağlarım da aralarında kayboldu. Onlar da güzelce pişmeye devam edecek. Harika bir lezzet şöleni. Evet, adım adım saç kavurmamızı yapmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu aşamayı da hiç atlamak istemedim. Özellikle göstermek istiyorum. Bakın et tamamen suyunu bırakmaya başladı. İyice bırakacak, iyice bırakacak, artık bırakma noktasından sonra bu sefer o su tamamen çekilme aşaması olacak biliyorsunuz. İşte o noktada aslında işlemler başlayacak. Tereyağı devreye girecek, soğan sarımsak devreye girecek, içinin biberi, domates sosu, biberler, baharatlar, tuzu, gerçekten ağzımın suları akıyor diyebilirim. Evet, size söylediğim o cos başladı. Artık biliyorsunuz etim suyunu saldı, iyice çekti. Bakın dibindeki kuyruk yağı tamamen gördüğünüz gibi artık yağ, yani etlerin cozurdamaya cozurdamaya başladığı andan itibaren ilk yapmamız gereken, şöyle görmüş olduğunuz gibi koca bir yemek dolusu tereyağını bir güzel eritmek ve etlerimizle birlikte döndürmek. Evet, çelik tavamızın dibinde şöyle ileri geri hareketler yapalım. Bütün tavamıza ve etlerimize eşit şekilde dağılmasını sağlayalım. Gördüğünüz bakın artık su rengi değil, tamamen yağ. Hele bir de şimdi tereyağı girdi. Lezzet ikiye katlandı. Aşama aşama gidiyorum. Hiçbir şekilde atlamadan bütün detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Lütfen siz de videoyu izlerken bu aşamaları adım adım takip ederseniz harika bir sonuç yakalarsınız. Güzelce tereyağı iki üç tur döndü. Etlerle iyice kaynaştı ve sıra geldi iki tane yemeklik doğramış olduğum soğan ve sekiz dokuz diş sarımsak. İkisini de birden ilave ediyorum. Güzelce hemen hızlı bir şekilde etlerle karıştırıyorum. Aşama aşama gidiyoruz. Bütün aşamaları hiç atlamadan en ince ayrıntısına kadar sizlerle paylaşıyorum. Bakın zaten şu güzelliği görüyor musunuz? İşte harika. Bu yemeğimizin ne kadar lezzetli olmaya başladığının gerçekten göstergesi.
Artık etler de gördüğünüz gibi renk almaya başladı. Şimdi bırakalım soğan, sarımsak, et, tereyağı ve kuyruk yağı. Dediğim gibi yine şöyle birkaç tur çevireceğim. Soğan, sarımsak artık istediğim renge geldi ve hızlı bir şekilde biberlerle buluşma zamanı. Dediğim gibi burada kırmızı biber, kahvaltılık kıl biber, hatta acı seviyorsanız acı biber bile doğrayabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben bugün dolmalık biber tercih ettim. Çünkü dolabımda dolmalık biber vardı. Şimdi biberleri de güzelce çevirelim. Onlar da yumuşayacak. Ondan sonra artık sos ve baharatlarla buluşma zamanı. Acelemiz yok. Ağır ağır, yavaş yavaş pişiriyoruz. E yemeğimiz ağır, ne yapalım? Saç kavurması öyle hemen pişecek bir yemek değil. Evet, artık şimdi yavaş yavaş lezzetler birer birer etimizin içine girmeye başlıyor. Şimdi sırada domates sosum var. Gördüğünüz gibi şöyle bir ölçü. Komple etimle buluşturuyorum. İyice sıyıralım. Hemen şöyle bir çevireyim. Çünkü baharatlarla da buluşturacağım. E, adım adım finale doğru yaklaşıyoruz. Gerçekten harika olacak. Şimdi şöyle bakın, tatlı kaşığının şu şekilde böyle tuzu kaldıracaktır. Şimdi buradaki en önemli kısım bolca kırmızı toz biber. Bakın hiç abartısız. Bir, iki ve şöyle. Eğer yine ilave olması gerekirse tadına bakar ilave ederiz. Şöyle bolca kekik yine böyle dolu dolu iki tatlı kaşığı diyebiliriz. Yine hızlı bir şekilde hemen çeviriyorum. Kendimi bir anda kebapçı ustası gibi hissettim. Hemen çeviriyorum. Ay, şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Harika. Zaten şunun yanması tamamdır. İşte çelik tavayı bu yüzden çok seviyorum. Ayrı bir lezzet, ayrı bir tat katıyor, emin olabilirsiniz. Şimdi bu noktada şöyle görmüş olduğunuz gibi sıcak su özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi ben yavaş yavaş dökeceğim. Şu an yeterli görünüyor. Yine bir karıştıralım. Bakın şu an saç kavurma. Sizce de nasıl görünüyor? Harika görünüyor. İyice çekecek. Hiçbir şekilde ellemiyorum. Sadece üzerine bir tane kapak kapatacağım.
İşte olay budur. Suyunu çekene kadar bekleyeceğiz. Ve geldik o müthiş ana. Artık kapağı kaldırıp sizinle şu güzel görüntüyü gerçekten paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız? Elimi de yakıyordum az kalsın. Şöyle bir karıştırayım. Harika, gerçekten muhteşem. Şu an kokuya inanamazsınız. Evet, ocağımızın altını kapatacağım ama kapatmadan önce şunu özellikle belirtmek isterim. Bir bakın şöyle tuzuna. Eğer biraz sertse etiniz yine sıcak su ilavesi de yapabilirsiniz. Bunlar da önemli detaylar. Yine kullanmış olduğunuz et miktarına göre de değişir diyeceğim. Şimdi ben ocağımızın altını kapatmadan önce şöyle göstermek istiyorum. Tabii ki sac kavurma lavaşsız yenmez. Ben asla dışarıdan almıyorum. Kendim yapıyorum ki biliyorsunuz. Bununla da ilgili çok güzel bir video çektim. Eğer bu sac kavurması tarifini yapacaksanız lavaş tarifimi de mutlaka deneyin. Artık ya altta ya üstte zaten yayınlanmış olacak. Lavaş tarifime gidip bu güzel lavaşları yapıp sac kavurma ile birlikte tüketebilirsiniz. Şimdi klasik bir yöntemdir biliyorsunuz. Güzelce anne lavaşlarımı şu şekilde sacımın üstüne bırakacağım. Bunun sıcaklığı ve buharıyla o kadar güzel yumuşayacaklar ki şimdi ocağımın altında kapatıyorum. Birazdan bu güzel lavaşlarım ve sunumumla karşınızdayım. Saç tavamızın altını kapatırken biliyorsunuz üzerine iki tane ev yapımı şöyle güzel lavaşları bırakmıştık. Bir tanesini şu şekilde servis edeceğim. Tabağa aldım. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Hemen şuradaki detayı da göstermek isterim size. Ben yayın öncesinde böyle bir hazırlık yaptım. Biraz maydanoz, şu şekilde kırmızı soğan bol sumaklı ve domates dilimleriyle hazırladım. Şimdi şöyle güzel bir sunum yapalım değil mi? Şöyle saç kavurmamı şöyle bir güzel karıştıralım. Gerçekten kendimi kebapçı ustası gibi hissettim ama muazzam oldu. Harika oldu gerçekten. Sizler de beğeneceksiniz. Tam size kebapçı işi yapacağım. Bakın şimdi. Hani restoranlarda, kebapçılarda yediğiniz şu güzel saç kavurma var ya, artık gerek yok. Kendiniz evinizde yapacaksınız. Afiyetle yiyeceksiniz. Şöyle birazcık yayalım. Hmm, bol malzeme. Aman yeterli. Şimdi süsleyelim değil mi? Şöyle bolca maydanoz. Bakın. Of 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 of. Bol sumaklı kırmızı soğanım. Ay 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 ay. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bir an önce çekim bitsin. Afiyetle yemek istiyorum. Şu görüntünün güzelliğine bakın. E tabii ki şöyle çeri domateslerini de ben şu şekilde şöyle halka halka doğramıştım. Şöyle onları da yanına bir güzel ilave edelim.
Ve şöyle hemen uzanacağım. Biliyorsunuz iki tane lavaş vardı. Şimdi bu lavaşı da üstüne kapatalım. Tabii ki soğumasın. İşte hepsi bu kadar. Gözünüzde büyüttüğünüz saç kavurma tarifi bu kadar güzel ve hızlı bir şekilde hazırlanabilirdi. Gerçekten muazzam oldu. Tekrar şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Dışarıda yediklerinizden ne farkı var? Çok farkı var. Çünkü bunu kendiniz evinizde yapmış oldunuz ve harika bir lezzet. Bugün sizlere gerçekten evde saç kavurma nasıl yapılır özene bözene muhteşem tarifimle hazırladım. Şu an gördüğünüz gibi dumanı tütüyor. Mis gibi ev yapımı lavaşıyla hazırladığım bu saç kavurması tarifimi umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak ve deneyecek olanlara afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şef değil anneyim. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.